Ufaktan başlıyorum ben sözlere. Seviyorum harbiden de delice. Uyarı olsun bazı sikiklere. Mutluyum ben harbiden sevgilimle. Metro kapısında buluştuk seninle. Gördüğümde baktın hemen yerlere. Rüya mı dedim ben kendi kendime. Meğerse aşık olmuşum delice. Yanıma gelince sustun sessizce. Elimi verdim sana tutasın diye. Sen alıp orada koydun kalbine. Seviyorum dedin bana sessizce. Gecenin bir yarısı geldin aklıma. Mesaj atıp nasılsın dedim sana. Ayrıldık diye mesaj geldi o anda. Kalbim çıkıyordu anlatamam valla. Meğerse konuşmaları görmüşsün kızla. Sinirden yazmışsın o mesajı bana. Özür dilerim senden bak burada. Şimdi sen cevap ver bu güzel soruma. Var mısın benimle şimdi evlenmeye? Gözlerime bakıp söyle sessizce. Duymasınlar nazar değer sevgimize. Seviyorum ne olur evet desene. La la lay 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 la lay la lay la lay la la lay lay la lay la lay. Hadi tamam.